Bir anne baba olarak çocuklarımız için öncelikle nasıl olmalarını istemeliyiz ki onlar İslam adına her şeyi yerine getirsinler?
Yani kardeşlerim, öncelikle çocuklarının yüreğine, fıtratlarında olan o imanı koruyacak bir eğitim verirlerse, yani onları güneş nasıl bitkileri murakabe ediyor, güneş nasıl onları besliyorsa, anneler babalar yürekteki o imanı tahkim ederler, ona göre bir eğitim verirler. Onlara hep iman, İslam noktasında bir ideal gösterirler. Bunu yaparlarsa Allah'ın inayetiyle birinci noktadaki vazifeyi yapacaklar onlar. Em kuntum şuhedâ iz hadara Ya'kûbel mevt iz kâle li benihi mâ ta'budûne min ba'di. Yakup Aleyhisselam evlatlarının yanına topluyor. Diyor ki onlara, benden sonra kime ibadet edeceksiniz? Hindistan'da gitmiştim, şehirleri ziyaret ettik. Leknev'e gittik. Ebu'l Hasan en-Nedvi rahmetullahi aleyh, onun köyünde ziyaret etmiştim. Leknev'de, Nedvet-i Ulema'da kaldık, programlarımız vardı. Her yerde bu ayet vardı. Ebu'l Hasan en-Nedvi Hazretleri vefatına dakikalar kala Cuma günü vefat ediyor. E, bu ayet-i kerimeyi okuyor. Yani Müslümanlara diyor ki Hindistan'da üç yüz milyon Müslüman var. Ama azınlık. En fazla Müslüman orada var. bir milyardan fazla müşrik var. Hindu vesaire var. Onların içerisinde onlar mücadele ediyorlar. Ayakta duruyorlar. O da ahirete giderken talebelerine diyor ki benden sonra bu mücadeleyi sürdürecek misiniz? Cihadınız devam edecek. Hakikate sahip çıkacak mısınız? O halde babalar Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın yaptığı gibi çocuklara beş, altı, yedi yaşından itibaren bunu verecekler. Bu ruhu, bu imanı aşılayacaklar. Sonra onlara namazı telkin edecekler. Ama öyle bir namaz ki namaz onların hayatında bir esas olacak, bir umde olacak. Nasıl çadırın bir direği var, o çadırı ayakta tutar, orta direği var. Namaz onların hayatın orta direği olacak. Allahu Ekber dedikleri anda hayatı elleriyle geriye itecekler. Cenab-ı Hakk'ın huzurundalar, murakabe, mükaşefe halindeler. Onlara namazı babalar öyle anlatacaklar ki Allahu Ekber, Allah Azze ve Celle'nin huzurundasın yavrum. Bütün kainatı yaratan, yöneten Allah'ın huzurundasın. Firavunları denizde boğan, Nemrutlardan sivrisinekle intikam alan Allah Azze ve Celle'nin huzurundasın. Müslümanların eliyle Roma'ya son veren Allah'ın huzurundasın. O şuuru kuşan yavrum diyecekler. Şimdi bir baba imanı yavrunun yüreğine, onun dünyasına inerek tabii.
O dünyaya hicret edecek. Anlayacağı şekilde, yani bir akide kitabı alarak çocuğa iman anlatılmaz. Onun dünyasına inecek, bir şey getirecek, takdim edecek, yavrum diyecek. Bunu bize Rabbim ihsan etti. Eğer babanın elleri olmasaydı, babanın gücü olmasaydı, baban çalışamaz evladım, kazanamaz evladım. Babam para kazandı. Allah Azze ve Celle yağmur indirmeseydi, bitkiler olmasaydı, sonra bunlar buğday ambarlara gitmeseydi, ekmek olmazdı yavrum. Fındık olmasaydı, Allah Teala yaratmasaydı, çikolata olmazdı yavrum. Demirden bunlar gelmezdi yavrum. Bütün bunları yaratan, bize gönderen, ihsan eden, insanı burada vasıta kılan Rabbimizdir evladım diye onun dünyasına inip Allah Teala'nın razik oluşunu, halik oluşunu, rızık verişini, yaratışını ona anlatmak lazım. Sonra o Allah bizi huzuruna davet ediyor. İşte o zaman çocuk da öyle bir namaz olacak ki o çocuk namaza ihanet etmeyecek. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Rabbim buyuruyor ki, yani öyle bir kuşak geliyor, onlar namaza ihanet ediyorlar. Peki namaza nasıl ihanet eder? Çocuk nasıl ihanet eder? Müminler namaza nasıl ihanet ederler? Allah Teala buyuruyor ki, İnna salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz fuhşiyattan alıkoyuyor, münkerden alıkoyuyor. Peki hocam namaz kılıyorum ama hala benim hayatımda yanlışlar var. Peki tarihe bakalım. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum hazaratı namaz kılıyorlar. Namazla başlayan bir hayatları var. Bir de namazdan önceki hayatı var. Namazdan önce onlar her türlü kötülüğü yapıyorlar. Ama namaz geliyor, hayatları değişiyor. Namazı hakikatiyle kılıyorlar. Resulullah Aleyhisselam'a bakıyorlar. O namazda okumuş oldukları ayetleri tefekkür ediyorlar. Kadınlar nasıl yaşıyorlardı? Sonra ayetler geliyor, iman ediyorlar, teslim oluyorlar, namaz kılıyorlar. Bambaşka insan oluyorlar. Sokakta yürürken kıyafetlerini yırtıyorlar. Şakakna murutahunna fahtamerne biha. Örtünüyor onlar. Öyle tesettüre, öyle hicaba sahip oluyorlar. Demek ki namaz hayatı değiştiriyormuş. Eğer biz namazı sahabe-i kiram gibi kılarsak radıyallahu anhum, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi okumuş olduğumuz ayet-i kerimeleri namazda tefekkür edersek, düşünürsek, namaz, sahabenin hayatı nasıl değiştiyse bizim hayatımızda değişecek. Eğer bu yoksa, şekilde bir namaz varsa Rabbim buyuruyor ki فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ. Onlardan sonra bir nesil geldi ki onlar namazı perişan ettiler, şehvetlerine tabi oldular. Evet, bir baba, İmanı anlatır, sonra namazın hakikatini yavrusuna, evladına telkin ederse o ateşlerin içinde bile namaza sarılacak, namaza iltica edecek. Çünkü namazın hakikatine ermiş. Sahabe-i kiram gibi namaz onun hayatını değiştirecek. Alacak onu bir alemden başka bir aleme, başka bir dünyaya taşıyacak. Evvela iman ama dünyasına inerek. Sonra namaz. Namazı lisanla anlatmadan önce kendi yaşantısıyla anlatacak. Onun için erkeklere Efendimiz Aleyhisselam neyi telkin ediyor? Nafile namazları evde kılmayı telkin ediyor. Niçin? La tec'alû buyûtekum makâbir. Evde namaz kılın. Çocuklar namazın nasıl kılındığını babalarından görsünler. Seccadeyi serdin, yanına bir seccadede çocuğun için ser. Bir seccadede kızın Fatıma için koy oraya, örtüyü de koy. Gelsin bir rekat kılsın, gitsin. Sevdir namazı, sevdirelim, yüreklerine taşıyalım hakikati inşallah.